Hayatımın en zor 3 günü abi. Para bitti. Yani maaşları ödeyemeyecek hale geldik. Devam anasını satayım ya. Ne alacaksa olsun dedim abi. Üçüncü gün Hasan Aslanova aradı. 39. günde paramız bitmişti. 42. günde Hasan Aslanova aradı. Dedi ki ya Alper gel bir görüşelim. Ya dedi ben dedi senin sorun. Ben de Hasan abi hemen uçarak geliyorum.
Doblo'yla mı gittin?
Doblo'yla gittim abi. <laughs> Aynen. Hasan abinin şeyi, evi Kandil Vaniköy'de. Evine gittim. Dedi ki Alper'cim dedi sunumlara bakıyorum dedi. Hakikaten söylediğin gibiymiş dedi. Bu dedi müthiş bir işti, çok büyüyecek dedi. Hasan abi dedim ağzın anzer balı yesin. %100 sana katılıyorum. Tamam dedi ya bu ben inandım dedi artık. Al ben dedi hemen dedi yarın 1 milyon dolar gönderiyorum. Abi dedim Allah razı olsun. Harbiden gönderdi. Ondan sonra para geldiği gibi normalde ne yapman lazım? Hani bir ofisin şartlarını iyileştir değil mi? Yani bir iki masa sandalye al. Ben gelen paranın 990 bin dolarıyla yeni scooter aldım abi. <laughs> O sürünmemiz bayağı bir süre daha devam etti yani. Ama tabii ondan sonra üzerimize para yağmaya başladı relatif olarak. Hızlı büyüdü ama zorluk diyorsan zorluk bu abi.